Uzay filmlerinin, uzaya giden roketlerin, astronotların aşağıyla, yerle, Houston'la konuşurken temel repliğidir değil mi? Klişe ifadesidir. Houston, we have a problem. Bir problemimiz var. Houston'ın problemi olmayabilir ama bizim roket gibi artan fiyatlarla orta direk eriyen, artık gariban hale gelen tüm dar gelirliler için bir problemimiz var. Roket gibi. Ankara Haber Merkezimiz ayın düşenlerini, yükselenlerini haberleştirdi. Ben de bir geri sayım yapacağım. Ne o? Atmosferi geçecek Elon Musk'ın SpaceX'i ve uzaya giden fiyatları daha rahat göreceksiniz. Şimdi benle birlikte roketi ateşlemeye başlıyoruz. Bakın tersten ondan geri sayacağım. O yüzden dikkat. 10. sırada bir yıl. Geçen Nisan'dan bu Nisan'a, 2021 Nisan'dan 2022 Nisan'ına salatalık %149,5 artmış. Başladı geri sayım. 10, 9, biber. Dolmalık mı dersiniz, kıl biber mi dersiniz, Charleston mu dersiniz bilemem. Seçin içinden beğendiğinizi. %155 artmış. 8, canım domatım, domates. Onsuz geri sayım olur mu? Mümkün değil. Onsuz yemek ve salata olmayacağı gibi. Domates %157 artmış. 7, yurdum insanı. Zeytinyağını ne yapacak? Nereden bulacak? Ayçiçek yağı da yok malumunuz. Ya zamlandı ya stoklandı ya da gelmedi Ukrayna'dan. Dayan dayanabildiğin kadar damarlarını tıkasa da, kolesterolünü patlatsa da margarine. Margarin %165 artmış son bir yılda. 6. Houston geliyoruz. Maydanoz. Kim derdi maydanozun bizim rokete bineceğini? Roketlemiş gitmiş. Maydanoz %169 artmış. Hale bakın. Geldik mi dereotuna? Öyle bir şey vardı değil mi eskilerden? Dereotu musun, maydanoz musun, nesin kardeşim sen? Dereotu kabak yemeği onsuz olur mu? Ha? Balıkların üzerine, balık çorbasının üzerine de gider. Bulursak tabii. %170. Geliyoruz Houston. İşte kuru soğan. Ya planlama diye yırttık kendimizi. Bir sene alabildiğine pahalı kuru soğan, işte tanzim satışlar, malumunuz yerel seçim öncesi her gün soğan haberi yapıyorduk. 11-12 liralara çıktı canım kuru soğan.
Bir sene sonra bolluk vardı. Düştü 2 liralara, 3 liralara. Şimdi işte tekrar planlama olmayınca kuru soğan %173 artmış fiyatı son bir yılda. Geliyoruz Houston, marulsuz salata olur mu? Canım kıvırcığım. Evet, %221. Rakama bakın. Ya bir demet marul. Kıvırcık mı dersiniz, klasik mi dersiniz, iceberg mi, atom mu diyorlar biliyorsunuz. Seçin istediğinizi. Yani 10 lira, 11 lira, 12 liralarda. Geldik Houston patlıcana. Patlıcan %267 son bir yılda fiyat artışı. Ve Houston roketleri ateşleyebilirsin. Patatessiz olur mu? Yok. Enflasyon patates olmadı. Ben orta direk olarak enflasyonun karşısında patates oldum. Ezildim, kibrit kibrit kıyıldım, güzelce kızartıldım. Buyurunuz, son bir yılın zam şampiyonu. Hanımefendiler, beyefendiler, güzelim patatesimiz. %343. Kuru soğanın kankasıdır, kardeşidir biliyorsunuz. Beraber satılır. Kuru soğan 4'te kaldı. Patates, evet, birinci sırada %343. Yine planlama. Hatırladınız. Fiyatlar arttı, 10 liraları aştı. Sonra düştü 1 liralara, 1,5 liralara. Kimse yüzüne bakmadı. Şimdi tekrar arttı. Dalgalandım da duruldum. Koştum ardından, yoruldum. Ateşledik mi roketleri? Bakın ateşledik. Ateş TÜİK'in rakamları %70, pardon %69.97 fiyatlar artmış. Patates %343 artmış. %69, 70, %343. Neyse. Biz roketi de ateşleyelim. Basın play düğmesini, az sonrayı da ateşleyelim.